Sonradan Alevi olunur mu?
Olur. Onun da Alevilik şartları vardır. Yol erkanı vardır. O erkana uyduğu sürece olur. Niye olmasın? Tabii ki özü Alevi bir kişiden veya Alevi bir aileden olması o bambaşka. O temelden derler ya, temelden yetişirsin. Ama bu yolu benimsemiş, bu ikrarı verecekse, ben bu yola gireceğim diyorsa olur. Nasıl olur? Önce bir dedeye, yani bir pire, bizim deyimimizle bir pire danışacak. Bir ocağa bağlı olacak. Yani talip olacak önce yola. Örnek söylüyorum. İşte bir isim verelim. Gidecek Rıza Dede'ye talip olacak. Rıza Dede ona yolun yordamını anlatacak. Kuralları anlatacak. O kurallara uymak şartıyla bir sene, 6 ay, buna tabiri caizse bir sözlülük, bir nişanlık makamı verilir. Nasıl ki musahiplik kavramına girenlere bir sene, 1,5 sene, 6 ay bir süre tanınıyorsa, buna da böyle bir süre tanınır. Bakalım yapıyor mu, yapmıyor mu, bu Alevilik kurallarını, Alevi erkanını yerine getiriyor mu? Alevi toplumun içine girdiği zaman o edep erkana uyuyor mu? Eğer bunu yerine getirebiliyorsa daha sonunda da bir dedeye ikrar vermek şartıyla, kurbanını kesmek şartıyla bu yola girebilir. Çünkü önce usulü öğrenmesi lazım. Usulü öğrenmedikten sonra herkes gider bu yola, ben de Aleviyim der. Hani bazıları diyor ya, eğer Alevilik Ali'yi sevmekse ben de Aleviyim. Sadece Ali'yi sevmek de olmuyor. Ali'nin yolunu yürütmek lazım. Ali'nin yolunda gitmek lazım. Evet, dille söylersin Aleviyim veya Ali'yi seviyorum. Ama bu ikrarı, bu erkanı iyi bilmen lazım. Bunu da iyi anlatman lazım. Karşı kişi eğer bunu benimsiyorsa niye olmasın?